Uyanlar kadar diyor cesareti olsa keşke bu imanların diyor. <laughs> Kurnaz kahya var ya, bir tane örnek var da orada, kurnaz kahya örneği. Onu söylemeye çalıştım. Anladınız mı? Yani biraz aklınızı başınıza toplayın ya. Nedir bu korku ya da nedir bu kaygı, nedir bu şüphe, nedir bu endişe? Sürekli saldırıya uğradım. Vay efendim böyle oldu, vay efendim şöyle oldu. Ya İsa'yı yalancı yapıyorsunuz. İsa diyor ki sendeki olan ondan güçlüdür diyor. Ben seninleyim, korkma diyor. Ondan sonra siz kalkıyorsunuz diyorsunuz ki yok efendim öyle oldu, yok efendim böyle oldu. Adam da diyor ki abi bu kitapta yazanla diyor bu adamın hiç alakası yok. Ya bu kitap yalancı ya bu adam yalancı. İkisinden biri diyor. En iyisi ben diyor hiç burnumu sokmayayım abi. Lazım değil, ben böyle yaşıyorum, ağrımayan başımı da ağrıtamam. O kadar. Bak gördün mü? İman etmiyor. Kimin yüzünden? Benim yüzümden. Niye? Çünkü bakıyor ben hep böyleyim. <laughs> Para yok. Hastayım. Dert çok. Problemlerim var. Sınaktayım. Ya ne sınağı kardeşim? Hayırdır? Sen çocuğunu böyle mi yaşatıyorsun da senin Tanrın seni böyle yaşatsın? Sen Tanrı'dan daha mı vicdanlısın? Daha mı merhametlisin? He? Sen çocuğun en iyi şekilde yaşasın istiyorsun ama senin Tanrın senin sürünmeni istiyor. Kötü bir vaziyette yaşamanı istiyor. Niye benim Tanrım yalancı mı? Ben sizi ayak değil baş yapacağım diyor. Borç almayacaksınız, borç vereceksiniz diyor. İstemeyeceksiniz, sizden isteyecekler diyor. Ama sen bunların hepsinin tam tersini yaşıyorsun. Ama maalesef diyorsun ki ben imanlıyım. Deme. Deme, deme. Utan. Utan kendinden, deme böyle şeyler. Ya de Tanrım tövbe ediyorum. Yeniden şimdi iman ediyorum ve vaftiz olmak istiyorum de. Git yeniden vaftiz ol ya. Bir doğ doğ. Bir öl ki doğasın. Ölmüyorsun ki bir türlü doğasın. Bir türlü ölmüyorsun. Bazı bizim imanlarımız var. Hiç ölmüyorlar ya. Adamlar bir türlü ölemiyorlar ki yeniden doğsunlar. Adam bir türlü bırakmak istemiyor eski hayatını, eski benliğini. O yüzden de ölmeyen adam nasıl doğsun? Suya giriyor, hamama girmiş gibi. Sudan çıkıyor, tamam ne oldu, ben vaftiz oldum, tamam bitti gitti. Ondan sonra Tanrı onu ateşle tuzluyor. Adam en ufak bir olayda hemen bir dakikada zıt U dönüşü yapıyor. Ne oldu? İşte olmaz. Ondan sonra da başlıyorsun ağlamaya, zırlamaya. Ağlama, zırlama kardeşim. Evet. Rabbi İsa Mesih'in adıyla her birinizi hayır dualandırıp bereketliyorum. Bu haftalıkta bu kadar.
Bol Yaşam Kilisesi'nden. Buradan Metanet Hanım'a da sevgiler gönderiyorum. Ve bugün kiliseye gitmiş. Tayland'da çok güzel bir video gönderdi bize. Tanrı'ya şükürler olsun. Ve ben de videoyu izledim. Ama buradan beyan ediyorum Metanet Hanım. Hiç orada kilisemizin adını da söylemedin. Herhalde unuttun olabilir, heyecan. Çünkü karşındaki insanlar senin dilini bilmiyorlar. Ama tercümanımız vardı ve o tercümanımız süper bir tercümanımızdı. Ve Tanrı'ya şükürler olsun ki orada İngilizce öğretmenliği yapıyor kendisi. Bizim de yakın akrabamız oluyor. Ve Metanet Hanım kiliseyi bereketlemiş, orada ilahi de söylemiş çok güzel. Sonra ilahiyi onlara kendi dillerinde tercüme etmiş. Çok güzel, hoşuma gitti. Kendisini bereketliyorum, hayır dualandırıyorum ve buraya sağlıklı bir şekilde dönmesini diliyorum. Evet, ben Bol Yaşam Kilisesi Pastörü Baran. Her zaman olduğu gibi tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Benim ses kaydımı, videolarımı veya görüntülerimizi, kilisemizle ilgili olan her şeyi herkesle paylaşabilir, herkese gönderebilir, her yerde yayınlayabilirsiniz. Bu özgürlüğünüz var, bilginiz olsun diye söylüyorum. WhatsApp numaralarımızı, telefon numaralarımızı istediğiniz insanlarla paylaşabilirsiniz. Sosyal medya adreslerimizi istediğiniz yerlere gönderebilirsiniz. Hiç problem yok. Nereye gönderirseniz gönderin. Hiçbir önemi yok. Şikayet amaçlı da gönderebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Çünkü benim şahsım olarak söylüyorum, Tanrı'ya karşı yaptığım herhangi bir şey yok. İnsanların düzenine karşı yaptığım işte eyvallah, onun da her şeyini katlanmaya hazırım. Tanrı'ya şükürler olsun, buradayım. Tanrı'dan vazgeçemem, kusura bakmayın. Evet, sizlere teşekkür ediyorum ve yine sizi ilahiyle baş başa bırakmak istiyorum. Amin.
Salihlər çox bəlaya düçar olar. Lakin Rəbb onları hər birindən qurtarır. Rəbb onların hər bir sümüyünü qoruyur.